Bunun tek bir cevabı yok. Çünkü insanların e, çeşit çeşit sebepleri var. Öncelikle neden? Bunu öğreneceğiz. Neden bunu yaptı? Çünkü bir şeye ihtiyacı var. Şöyle örnek vereyim. Ben mesela çok çeşitli insanlarla çalışıyorum. Mesela bu heyecan isteyen, heyecan arayan biri olabilir mesela bu. Aksiyon arayabilir. Ee, birden fazla kadınla beraber olmak hoşuna gidiyor olabilir. Seni annesi gibi görüyor olabilir mesela. İşte dediğim gibi çok çeşitli nedenleri var. O yüzden e, spesifik bir cevap veremeyeceğim ben bu soruya. Ama tekrar aldatır mı? Yüzde seksen evet. <laughs> Yani çünkü bu bir e, davranış biçimidir. Tam olarak bu yolun ne olarak adlandırdığını da ben bilmiyorum. Onun için bir kaçış olabilir. Anlık bir kızgınlık olabilir ya da birikmiş bir